Hepinize... Oo, bir dakika oğlum, ne oluyor? Ha tamamdır, düzeldi. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Toküzen'le beraber biliyorsunuz ki geçenlerde bir arkadaşlarım yaptığı kaleyi satın alıyorum yaptım. Arkadaşlarımın yaptığı evi satın alıyorum yaptım ve bir tane de arabayı satın aldım. Bir tane böyle değişik kendimize göre bir tane yapı kapışması challenge yapmıştık. Bu videoda da arkadaşlar Toküzen'le beraber yapabildiğimiz en güzel yatı yapacağız ve yatı yaptıktan sonra da birbirimizin hangisi... Oğlum ben ne anlatıyorum lan? Zaten herkes konsepti biliyor. İyi seyirler. Toksicim hazır mısın? Toksi bak bak.
Efendim?
Tutulmuş kalmış. Ne yapıyorsun canım?
Ne yapalım? İşte
Bugünkü rakibim benim, haberin olsun. Birazcık karışık ortalık.
ya çok kolay olacak ya. Hiçbir şey olmaz.
Çok mu kolay olacak? İyi, sen bilirsin.
Evet.
Şimdi arkadaşlar iki kişi yaptığımız için şöyle bir olay yaptık biz. Şimdi gördüğünüz gibi burada iki tane sandığımız var ve burada da birbirinden farklı toplam 5 tane para var. İlk önce Tokzen gidip buradaki 5 tane farklı parayı buraya koyacak. Yok pardon, bu sandığa koyacak. Daha sonra ben de gidip buradaki sandıkta kalan 5 tane parayı Tokzen'e buraya koymasını söyleyip buradan çıkarttığım paraları da buraya Tokzen'in sandığına koyacağım. Ortam birazcık karışık, umarım anlatabilmişimdir ve siz de anlamışsınızdır. Toksi yavaştan hazırsan git kanka oradan paraları çekip buradaki ilk 5 sıraya böyle kafana göre koy. Ya kafana göre koydan kastım, sırasıyla koy. Hadi bakalım. Bakmıyorum bakmıyorum hadi.
<chuckles> Tamam.
Toksi bir şey söyleyeceğim.
Efendim?
Biliyorsun değil mi? Bunda kim kazanırsa ona gerçekten bu gerçek hayatta bundan alacak.
Gerçek hayatta.
Hı hı.
Benim haberim yoktu böyle bir şeyden.
Beni ilgilendirmiyor. Nasıl haberin yok oğlum? 4 tane video çektik. 4'ünde de sen vardın zaten.
Yo. Öyle bir şey yok.
Hadi oradan be. Hadi oradan be.
<chuckles> Öyle bir şey yok.
Hepsini çektin mi?
Çektim.
Tamamdır. Şimdi geliyorum ben olaya bak. Buraya hiç bakmıyorum. Tamam mı?
Tamam.
Kendime 5 tane blok seçeceğim. Bu 5 tane bloğu da kanka sırasıyla senin oraya koymanı isteyeceğim hemen. Şimdi şöyle ben bir tane blok bunu seçiyorum. Daha sonra şunu seçiyorum. Bunu seçiyorum. Bunu seçiyorum ve bir tane de kendime cam seçeceğim. Şöyle cam seçeyim. Al kanka. 5 tane blok koydum bak. Fiyatlarına bakmıyorum. Bunların altına koy, kafana göre dilediğin gibi yerleştir. Ben de oradan direkt rastgele blokları alacağım. Hazırsan Toksi ben de senin paralarını atayım.
Tamam hazırım.
Tamam, bu paraları fırlatıcıya koy kanka kafana göre. Sandıktaki paraların hepsini koysana zahmet. Gerisini halledeceğiz. Zaten Tokzen biliyorsunuz ki profesyonel bir build makinesi.
Tamam.
Toksi dön bakayım arkanı.
Döndüm.
Tamam, Tokzen arkasını döndü. Şimdi arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Daha sonra şuradan ilk paramızı çekiyoruz. Geldi bir şey. Şöyle bakayım. Tamamdır. Daha sonra bir tane daha çekelim. Bu ne? Oo, iyi geliyor ha Toksi. Vallahi çok iyi geliyor. Bunları da bir çekelim. Şöyle. Hop. Hop. Tamam. Bir tane daha kaldı. Ha, tamamdır, hepsini çektim. Toksi şimdi senden kanka 5 tane blok seçmeni rica edeceğim.
5 tane. Sana mı atacağım bunları?
Aynen 5. Evet, bana atacaksın, ben de oraya koyacağım. Bizim bloklarımız güzel bu arada ya, baksanıza.
Şimdi.
Paralara hiç bakmak yok bu arada Toksi. İşin zorlu challenge'ı da burada.
Ha.
Güven testi.
Tamam. Niye atamıyorum? Ha.
Tamam, bu 1. Başka? 2, 3, 4. Tamam, çok güzel. Toksi bunların...
Eksik mi attım?
Yo tam denk getirdin. Şimdi bunların hepsini al kanka kendine. Yoksa atayım.
Ha yok. Şey at. At.
Tamam al kanka, şu birinci temin. Tamam mı? Şu ikinci temin.
Tamam.
Şu 3.
Şu 4.
Tamam. Sana geldi.
Şu da 5. Hangisi bana geldi? Hepsi galiba.
İki tanesi sana geldi. Oha ne yap?
Şunları atayım, al kanka. Stack stack attım. Önemli değil zaten. Creative moddayız. Şimdi Toksi al bu eşyaları kanka.
Tamam.
Ben de kendim alıyorum eşyalarımın aynısını, tamam mı? Bak eşyalarımı aldım.
Tamam.
Hile hurda hiçbir şey yok. Paralara da bakmadım.
Evet.
Hadi yavaştan başlayalım gel. 10 dakika süremiz var, tamam mı?
Bir şey diyeceğim.
Hah.
Niye bu kadar küçük alan?
Kanka istediğin gibi yapabilirsin ya. Ben öylesine rastgele yaptım o alanı.
İstediğim gibi yapabilirim. Neyse alana uyalım ya.
Aha. Fark etmez, nasıl istersen takıl kafana göre.
Ama biraz zor olacak gibi ya sanki.
Bir tık zor olur da sıkıntı olmaz ya. Dert değil o.
Tamam.
Ha. Şimdi Toksi ben değişik bir şeyler yapıyorum da ne yaptığımı anlamadım biliyor musun ya?
Nasıl anlamadım?
Vallahi yaptığımı anlamadım ama bir şeyler yapıyorum.
Yani ben de deniyorum işte bir şeyler ama yani bu build'im o kadar iyi değil aslında.
Şöyle bir şeyler yapalım. Olsun olsun, olduğu kadar.
Sadece arada seni birkaç kere tokatlamıştım.
Dur dur bekle. İzle.
<laughs> Heh.
Sana bir şey diyeyim mi? Bu süper ultra lüks yatı bana gerçekten alman gerekebilir, haberin olsun.
He.
O kadar da net konuşuyorum bak. Şimdi daha sonra niyesi yok.
Peki niye?
Çünkü alman lazım. Almaz mısın kardeşini?
Almam lazım. Alırım.
Alırsın ama nasıl alırsın bilmiyorum artık.
Ama nasıl alırım ben de bilmiyorum.
Artık orasını bilemem ben. Ha, şöyle bakalım da.
Bu nasıl bir gemi? Neydi? Gemi değildi, tekneydi.
Yat yat.
Yat, yat pardon.
Yat kanka da.
Sana 10 numara bir... Az önce ben bir ses mi duydum?
Ne sesi be?
Bilmem.
Neyin sesi ya?
Ne bileyim.
Ne sesi olacak oğlum, saçma sapan konuşma.
Aa burada yanıyor. Ne?
Nereye yanıyor oğlum?
Benim arsa ne ya? Şey gemi.
Arsa mı yanıyor? Eyvah. Aa doğru, sen tabi.
Ee?
Aa kanka, olumsuz hava koşulları nedeniyle şimşek çakmıştır ya.
Ya yürü git, hava apaydınlık nasıl olabilir?
Kanka olur öyle, olur öyle. Çok da dert etme, geçmiş olsun. Var mı ihtiyacın?
Ne gibi?
İşte ne bileyim, yeni tekne <laughs> ihtiyacın olabilir belki, bilmiyorum.
<laughs> Yeni tekne ihtiyacım. Ben bir dakika nasıl yapacağım bunu ya?
<laughs>
Aa,
Sana bir şey değil mi? Benimki dosta korku düşmana güven veren tanklara benzedi ya.
ben ne yaptığım hakkında hiçbir fikrim yok. Ben yat değil de farklı bir şey yapacağım ya.
Kanka denizde giden bir şey yap yeterli.
Tamam denizde giden bir şey yaparım.
Tamam, denizde giden bir şey yap yeterli.
Sana sağlamından.
Şöyle yap kanka sağlamından.
Aa niye böyle olmuyor? Ha, ha aha. Oo iş çok güzel oldu.
Hah şimdi bak bir dakika, aklıma çok sağlam bir şey geldi, bir dakika. Şöyle bakalım.
Mu acaba?
Yazık çocuğa ya. Çok senin kazanma ihtimalin yok ya.
Kime?
Ben onu fark ettim az önce.
Bana mı yazık?
Evet.
Bana niye yazık ya?
Kanka çok sağlam bir yat yapıyorum. Hani o kadar güzel bloklar kullanacağım ki. Hani bu bloklar 1 lira olsa bile çoktan kazandım zaten. Rahat ol.
Ya yürü git. İnanmam.
Vallahi ya. Hatta arkadaşlar bakın ben size şöyle göstereyim.
Sen,
Gördüğünüz gibi 100 lira, 5 lira, 1 lira, 10 lira ve 1000 lira olarak değişik bir dağılım var. Yani dağılım var derken işte öyle paraları birazcık daha düzgün yaptık. Biliyorsunuz ki 5 kuruş falan koyduk. Hesaplarken kavga çıkıyordu. Tokzen'le beraber bizim kavgalar hiç bitmediği için biz de Tokzen'le beraber böyle düzgün bir para dağılımı yapalım diye düşündük.
sen kesin hile yapacaksın değil mi?
Yok oğlum, niye hile yapayım ya? Saçma sapan konuşma.
Bilmem.
Ben ne zaman hile yaptım?
Her zaman.
Nerede hile yaptım be adam? İnsanlara yanlış lanse etme beni.
Ben bilmem nerede yaptın veya yapmadın.
Hadi oradan hadi. Sen ağlıyorsun.
<laughs> Ben ağlamam.
Sen şu an ağlıyorsun.
İmkanı yok.
Şimdi şöyle bizim Gemimize ejderha kafası gibi bir şeyler yapalım. Birazcık farklı olsun.
Ejderha kafası mı?
Zaten ben kazanacağım için.
Ya bırak ya. Nereye kazanıyorsun?
Şöyle tamamdır. Güzel oldu bence, fena değil. Şöyle bir dakika. Heh, tamamdır. Şimdi Toksi sen yanıyor falan demiştin değil mi?
Efendim? Evet.
Benimki neyse, benimki yanmaz Allah'tan. Bu arada benimki güzel oldu da keşke ortalayabilseymişim ya. O kötü olmuş birazcık.
Benimki de güzel olmadı ama işte gidiyor.
Olsun olsun, olduğu kadar. Seninki Titanic havası veriyor olabilir mi?
Hayır.
Ben de öyle bir sallamıştım zaten. Ama tutmadı.
Nereden uydurdun?
Öyle denedim şansımı.
Denedim şansımı.
Deneyemez miyiz aslanım?
Deneyemezsin.
Niye?
Sen bakıyorsun değil mi?
Ben tuzak kapısı kullanacağım. Yok be. Niye bakayım?
Tuzak kapısı mı? Nasıl yani?
Hı hı.
Değiştirebiliyor musun öyle bloklarını?
Ya kanka işte tuzak kapısı koyuyorum ama para etmiyor. Öyle düşün.
Ha, öyleli. O zaman ben de alayım bir şeyler.
Aha. Ya al. Yapmak istersen yap.
Yani mantıklı. Ben niye sadece 5 bloğa takılı kaldım?
Yani yapmak istediğinde hayır mı dedik aslanım? Bu arada bizim gemi çok fena şey orantısız.
Ya bak.
Böyle yapalım en iyisi.
Sen zaten başlı başına orantısızsın ama.
Bana diyene bak ya, salatalık kafalı.
Bak bana salatalık diyor ya. Şimdi.
Ne oldu?
Benim bir dakika. Ne oluyor?
Neye? Bu arada ben bu tarafa da ejderha kafası yapayım.
Ya bura niye yanıyor?
Nereye yanıyor ya?
Bura yanıyor.
Lan nereye yanıyor oğlum?
Benim arsa ne ya? Neydi bunun adı? Yat.
Toksi ağlarsın diye aynı çanktan yaptım.
Çakma yat.
Yani yansa benimki de yanar, ağlamayacaksın.
Ya imkanı yok. Yanıyor. Gerçekten yanıyor.
Kanka sen şu an kazanmak için şu an tribünleri sırtına almaya çalışıyorsun. Yemezler.
Ya hangi tribünü sırtıma alıyorum? Neyi kazanıyorum?
Oğlum o kadar kişi izliyor videoyu. Hepsini arkana almaya çalışıyorsun. Yemezler işte ya.
Ya oho.
Sen şu an baya baya ağlıyorsun Toksi.
Yani bozuk bu oyun.
Aynen aynen, oyun bozuktur kesin. Senin gemin değil oyun bozuk değil mi?
Evet.
Hadi oradan ya. Bu arada ben var ya ikinci katlı ikinci katlı değişik bir şey yapıyorum Toksi.
Aynen öyle. İkinci kat mı? Ben hiç ikinci kat falan uğraşmıyorum.
Uğraşsan ne olacak? Mimari kötü olunca.
Bak ya mimari kötü olunca diyor.
Oy fena oldu yalnız ha, dur dur. Öyle. Tamamdır, güzel oldu. Bence gayet hoş oldu Toksi.
Benimki gayet hoş olmadı.
Nasıl hoş olmadı ya?
Bilmiyorum ki. İçime sinmedi ama yapıyorum işte bir şeyler.
Yap yap, takıl kafana göre. Sen kazanacaksın ya zaten, değişik değişik taktiklerin var senin.
Şimdi
Ne bileyim basamak falan koyuyorsun 1000 tane.
1000 tane. Onu ben yapmıyordum ama sen bilirsin.
Yapmıyor musun? Adaş mı yapıyordu onu?
Onu Adaş yapıyordu.
Ha doğru, pardon ya, ben unuttum onu. Adaş da bozuk oynuyor bu oyunu. Sen de bozuk oynuyorsun.
Ben görünüşe önem veriyorum. Adaş vermiyor.
Aa evet, bak o doğru. Adaş gerçekten değişik değişik şeyler yapıyordu. Doğru hatırlıyorum.
Niye sustun?
Hı?
Niye sustun?
İyi şöyle bir sustum ya, odaklandım.
Bura niye yanıyor?
Ya nereye yanıyor abi? Allah Allah, ben kafayı yiyeceğim. Benim niye gemim yanmıyor ya?
Ya seninki yanmıyor mu?
Hayır.
Ya
Bence blok seçiminden dolayı, biliyor musun? Benim işte andezitim falan var ya.
ne alaka ya?
Ne bileyim andezit yanmaz ki oğlum. Andezit nasıl yansın? Bu arada size bir şey diyeyim mi?
Ya ne bileyim.
Harbiden arkadaşlar fena gözüküyor bizim tekne. Buralarda şöyle kapı koyduk mu? Ha tamamdır. Bu yanlarda kapı koyabiliyor muyuz? Yok böyle değil.
Koyamıyorsun. Sana yasak.
Koyabiliyoruz. Ağlamayacaksın.
Sana yasakladım ben koymayı.
Hala ağlıyor bak. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Ben Toksijen'in ihtiyacı olsa yardım ederim. Çocuğun bana dediği şeylere bakın işte. Vefa önemli bir şey, vefa. Sen niye böyle konuşuyorsun ki şimdi?
Ya ben seninle böyle konuşmuyorum. Sen şu an hile yapıyorsun bence.
Ya ben niye hile yapayım abi, Allah Allah. Tuzak kapısıyla dekorasyon yapıyorum kendime.
Yok tuzak kapısı değil ne bileyim. Bence bir şeyler yapıyorsun ama.
Allah Allah. Ya niye yapayım?
Ne demek niye yapayım işte beni yenmek için.
Bunu orantılayamıyordum da. Yok be, seni yenmeye ne gerek var ki? Sen kendi kendine kaybedersin zaten.
Kendi kendime kaybederim zaten.
Hı hı.
He.
Kaybetmez misin?
Kaybetmem.
İyi bakalım hadi. Göreceğiz. Bunu bizim mahallede bir tane arkadaş da diyordu kanka.
Öyle bir şeyin imkanı yok.
Tekme tokat dövdüler sonra.
Ne yaptılar?
Tekme tokat dövdüler kanka sonra.
Niye?
İyi hiç dövdüler öyle.
Hiç dövdüler öyle.
Aha.
He.
Kendime böyle değişik bir tane ne denir ki ya? Böyle botu büyütmem lazım. Toksi sınırları taşırabiliyor muyuz?
Botu? Hadi taşır ya. Ben taşırmayacağım ama.
Tamam, taşırabiliyorsam iş çok basit zaten. Toksi, wand komutu kullanabiliyor muyuz?
Wand komutu.
Aha.
Kullan. Ben kullanmayacağım ama kullan bari.
İyi tamam.
Sana avans vereyim.
Tamam kullan. Tamam anlaştık. Ne olur bana avans ver. Şimdi izle bak. Tek atıyorum olayı, izleyin. Direkt şuradan hop, neymiş bunun adı? Set Polished Andesite. Tada. Nasıl oldu arkadaşlar gemim? Bence 10 numara 5 yıldız oldu. Bize bir şey diyeyim mi? Gerçekten mimarim bir harika ya.
Ne yapıyorsun orada?
Kendiminkine bakıyordum. Vallahi seninkine bakmadım.
Ha. İyi bari.
Özür dilerim. Dalgınlığıma geldi.
İyi tamam tamam. Sıkıntı yok.
Affettin mi reis?
Affettim affettim.
İyi iyi sağ ol. Sen de olmasan.
<laughs>
Dın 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 dın. Nasıl gidiyor Toksi?
Burada tek nasıl gidiyor diyeceğim de tekerlek gibi bir şey yok mu ya?
Tekerlek gibi bir şey yok kanka. Tekerlek gibi nasıl bir şey olabilir ki? Bu arada ben buraya bir top yuvası falan yapayım bari.
Ha.
Daha güzel gözüksün.
Bura niye yanıyor?
Ya nereye yanıyor? Allah Allah. Arkadaşlar Toksijen'in ben ailesiyle konuştum. Toksijen'de minikten böyle kafada kırıklıklar başlamış. O yüzden hiç bozuntuya vermeyin.
Ya hayır saçmalama ya.
Konuşmadım mı?
Gerçekten yanıyor.
Ha Allah Allah, hala <laughs> gerçekten yanıyor diyor. Bence bir gözlerine falan ovala Toksi.
Ya gözlerimi neye ovalayayım?
Vallahi bir gözlerini ovala.
Ne alaka ne alaka?
Oğlum var ya, benimki tam bir savaş makinesi oldu Toksi. Bunda evet, top atışları bile yapabilirim yani ben bunda.
Savaş makinesi mi?
O kadar net konuşuyorum seninle bak.
Hmm.
Şöyle 3. Hı.
Tekerlek gibi bir şey yoksa bunu tekerleğe yok benzetemem.
Benzetirsin. Ray yaparsın.
Ya öyle değil. Boş ver sen dediğimi boş ver.
İyi peki sen bilirsin. Bu arada Toksi ne kadar daha devam edelim?
Ne kadar daha devam edelim? Bilmiyorum ki ben bitirdim gibi. Aa bunu kullanmadım. Dur. Dur bunu.
Kullan kanka istediğini ya, sıkıntı değil.
Ama nereye kullanacağım? Bunu kullanmayacağım ben. Ya da kullansam mı ne yapsam? Şöyle bir şey yapsam ne olur? Ne bileyim. Saçma ama güzel.
Yani ne yaptığına dair hiçbir fikrim yok ama galiba güzel oluyordur kanka.
Burası niye yanıyor? Niye niye niye?
Bu gerçekten kafayı sıyırmış arkadaşlar, gördünüz değil mi? Böyle siyah kanka benim yancık hiçbir şeyim yok ki.
Senin yanmıyor mu?
Tuzak kapı bile yanmaz yani. Sadece tahtadan o var yani.
O zaman bura niye yanıyor?
Yani yanmıyor. Vallahi ben anlam veremedim. İstiyorsan kanka yavaştan bitirelim. Yani sen çok ağlamaya başladın çünkü.
Dur bekle. Dur bekle.
Bu arada benim bu top yuvası niye iki bloktan olmuş?
Bitireceğiz de.
Neyse tamam. Bu da böyle kalsın artık. Birazcık da farkımız olsun. Toksi.
Efendim?
Bir eserimi bir görsen var ya kafayı yiyeceksin bak. Gerçekten diyeceksin ki alnından öpeceğim gelip oraya. O kadar net konuşuyorum bak.
Ha.
Ben bitirdim.
İlk önce seninkini inceleyelim ama anlaştık mı?
Tamam olur da dur bir bakayım.
Hala bitiremedim mi ya? Oo abicim sen de var ya.
Yok bitiremedim.
Yani Toksi, benim gibi profesyonel birisiyle oynamak nasıl bir his?
Profesyonel mi? Ya sen kimsin ya?
Hı-hı. Profesyonelim. Dedim ya oğlum profesyonel değil işte.
<laughs> Profesyonelim diyor ya.
Benim tek sıkıntı gemiye giriş yerim yok kanka. Hani uçarak girmen gerekebiliyor gemiye. Üstten giriş.
Ha, anladım.
Ama onlar bende çok da bir sıkıntı değil. Ejderhaya benziyor. Ejderha desem var. Bunun zemini su olsa garanti batar ama o yüzden zemini su olmasın buranın. Çünkü o birazcık orantısız olmuş ya.
Hmm.
Benimki aslında var ya Toksi, uçak şeyleri var ya, gemileri.
Gel. Hı.
Onlara da benziyor.
Uçak gemileri onlara da benziyor.
Ha, benimki her şeye benziyor Toksi.
Hmm.
Toksi artık bitir be adam. Toplarımın üstünde parkur yapıyorum ya. Oba oba oba.
İyi tamam ya bitiriyorum.
Bitirdin mi? Geliyorum bak.
Ya, dur bakayım bitirdim mi?
Bak bakayım.
Şöyle bir şey yapsam, şunu da şöyle bir şey yapsam, şöyle şöyle.
Hop hop hop. Hop hadi bakayım.
Buradan çıkılıyor mu? Dur oraya da bir tane şey koyayım.
Toksi hala ağlıyor işte.
Bundan.
Şundan koyayım bundan koyayım diye. Toksi var ya kesin şu an her yere basamak koyuyor gene.
Yo niye basamak koyayım?
Niye koyması ki?
Ya her türlü kazanacağım için sorun yok da.
O kadar diyorsun.
Tabii tabii.
Peki.
Şöyle bir şey yapsam.
Yap kanka dilediğin gibi takıl ya kafana göre.
Niye olmuyor?
Hatta şöyle yapalım. Arkadaşlar ben bir yaklaşık bir 10 saat bir uyuyayım geleyim. Tokzen çünkü anca bitirir. Ben uykudan geldikten sonra Tokzen'in bu videoyu bitince videoyu tekrardan devam edelim.
Bitti bitti gel.
Bitti mi? Tamam dur geliyorum.
Bitti.
Bakayım. Ha bak. Harbiden güzel olmuş ya. Tam olarak neresi yanıyor kanka buranın? Bak ben sana dedim bu çocuğun kafası.
Ne bileyim işte köşeleri möşeleri yanıyordu.
Arkadaşlar ben size dedim. Bu çocuğun kafası kırık diye hiçbir yer yanmıyor. Yalnız güzel olmuş ha. Allah başarılı olmuş Toksi.
Yani bilmiyorum yaptım bir şeyler işte.
Senin gemiye biniş ha buradan. Harika. Şimdi Toksi ilk önce gel senin parayı hesaplayalım bir.
Ya
Hatta dur parayı hesaplamayalım bir dur dur.
benim
Gel sen direkt benim bir gemiye bakar mısın? Nasıl gemi?
emin misin? Bakayım mı?
Eminim eminim bak. Şaheser zaten. Nasıl? Bence gayet güzel. Bak uç.
Bu ne?
Gemi. Bunlar da top atışları. Buraya da uçak iniyor işte, daha ne olsun.
Gemi mi? Nasıl yani?
Ha. Bak bu gemi. Bunlar top.
E
Burası da uçak pisti. Burası da güneşlenme kısmı. Burada da çok güneşlendi kurulanma kısmı. Bak. Nasıl gemi?
niye böyle bir şey yaptın?
Oğlum gemi dedin. Denizde giden her şey olur dedik ondan sonra. Tamam dedim ben de. Yat işte. Yat var. Savaş gemisi var. Ne ararsan var. Bak ejderha kafaları bile var. Bak bunlar da ejderha kafası modeli. Nasıl dil çıkartıyor ejderhalar. Bak bence gayet başarılı. Ne diyorsun? Toksi bir 404 verdin. Hayırdır?
Bu ne ya?
Bence gayet güzel. Şimdi Toksi bak ortam böyle. Gel ilk önce seninkinin bir fiyatlandırmasına bakalım. Gel benimkini şöyle üstünü kapatalım bir. Gel kanka. Blokların sırasını zaten hatırlıyorsundur. Gel hatta hatırlamana gerek bile yok.
E
Gördüğün gibi kanka hepsine ben 1 lira koymuşum. Sen de 1 lira koymuşsun derken yani ben normal koydum 1 liraya dönüşmüş bunlar.
niye?
Ben bir şey yapmadım. Normal direkt ne verdiyse koydu oyun.
Nasıl ya? Bir dakika. Saçmalama. Bu ne ya?
Şimdi istersen bloklarını sayalım kanka.
Böyle iş mi olur? Ne hal?
Şöyle bir sayalım.
Aba
Bakayım kanka seninki 1000 lira falan yapıyor. Daha saymak ister misin?
nasıl ya?
Seninkini saymak ister misin?
Ya bak dalga geçme benimle. Niye böyle bir şey yaptın?
Vallahi dalga geçmiyorum ya. Oğlum ben bir şey yapmadım. 1 lira olmuş sandıkta, Allah Allah.
Nasıl yapmadım? Nasıl kim Koymuş olabilir onu?
Ne bileyim, tava bak. Yok, tapta da kimse yokmuş. Bilmiyorum, Toksi birit yapmış işte.
Ee?
Gel bir de benimkine bakalım, sen ne kadar koymuşsun?
Bakayım.
1000 lira 1000 lira 1000 lira 1000 lira.
Ya yürü git.
<laughs> Toksi.
Böyle bir şey mi olur? Ben koymadım böyle bir şey.
<laughs> Toksi teşekkür ederim kankacığım. Valla çok düşünceli adamsın Toksi.
Ya ne teşekkür ederim. Hepsi bir...
Vallahi çok iyisin. Gel bir alnını öpeceğim gel.
Ya yürü git.
Aslan parçası be.
Bu ne ya? Kır şunu ya.
Vallahi kırsam bile seninki kadar etmiyor kanka. Sadece normal zemin.
Kırsam bile seninki kadar etmiyor diyor. Niye böyle bir şey yaptın?
Normal zeminle bile sadece seninkini geçebiliyorum. Ben bir şey yapmadım abi, ağlamayacağım.
Ya nasıl yapmadım? Kim yapmış olabilir? Kim kim?
Bak ağlıyor ağlıyor, bak ağlıyor. Arkadaşlar ben bir şey yaptım mı? Ben bir şey yaptıysam ne olur yorumlara yazın. Toksi'nin kafasında yavaştan kırıklık var diyorum ve kimse bana inanmıyor. Ailesiyle bile konuştum adamın. Uzaya gittim bu sırf ailesiyle konuşabilmek için. Yani kendi gidip bana 1000 lira koymuş. Ben de gidip oraya rastgele şeyler koydum.
Benim gemiyi sen yaktın değil mi?
Hayır. Hayır oğlum, nereden yakayım?
Ne demek hayır?
Gelsem görürdün, Allah Allah.
Sen yaktın, sen yaptın bir şeyler. Bilmiyorum, fırlattın bir şeyler.
Ben bir şey yapmadım abi, açar video izlersin. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi Toksi'nin bana süper ultra lüks bir tane yat alma borcu oldu. Eğer daha fazla bu tarzda farklı eklentileri ve farklı içerikleri de kanalda görmek isterseniz lütfen videoyu şöyle sağlamından 3402 like atmayı unutmayın. Ve bugünlük de videomuzun şifresi yat olsun. Yorumlarda yat yazın arkadaşların yorumlarına. İlk 30 dakika içinde çok güzel bir kalp bırakmaya çalışacağım. Kalp bıraktığım bildirim de zaten size mutlaka gelecektir. Bugünlük de artık bizden bu kadar olsun o zaman. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Toksi bir şey demek ister misin?
Hilekar beybi.
Ha, sen ağlıyorsun ama.
Hilekarsın.